Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Skywars oynayacağız. Bugün tek başımayım yine. Abi, gece 3 oldu, ne olabilir? Evet, gece şu an tam 3.32. Az önce 31'di. <clears throat> Bir baktım 32 oldu. Çünkü ne? Yani 31 sevmeyen bir insanım. Şaka lan şaka oğlum. 31 çok severiz. 31 Pro. <laughs> Evet arkadaşlar, yine tatlı skinimizle oyuna başladık. Yine yanımızda bir Pros, yine karşınızda bir Pros var. Arkadaşlar yani biz küçükken oklarla büyüdük abi, bak böyle vardı bak oklar, bak onlara bak böyle domuzları falan yani yakalamak için kullanıyorduk falan filan yani. İşte yani insanlara falan yakalıyorduk yani. Yani. Vay lan, ok prosuna ok atmaya cesaret ediyor. Vay. Adam pro la. Tebrik ediyorum oğlum, ok prosuna ok attın. Veya cesaret ettin yani, ne diyelim. Adamsın. Adam öldü mü ya? Adam kendini yani dünyadan israf ettirmiş. Lan adam vurulmuyor. Lan adam demek yemiyor. Heh. Anneni götüreyim. Annenin babasının adı ne lan? Annenin babasının adı ne lan? Annenin babasının adı ne lan? Lan senin annenin babasının adını öğreneyim ben. Ben annenin babasının adını öğreneceğim. Mezarına gideceğim. Mezarına kezzap dökeceğim lan. Görürsün sen.
Şu taraftaydı bak. Görürsün sen yapıyorum ya. Ne kadar manyak birisiyim. Oo, bir hani kankacım yani güzel şeyler çıkarttın da abi. Bunların hiçbiri bir yay gibi önemli bir şey değil. Heh, önemli şeyimiz de çıktı. Yani başkalarınız için başka şeyler önemlidir ama benim en iyi silahım yay. Zaten en çok da yayı kullanırım ben. Yani böyle. Siz. Arkama bakmadım da siz bana yay mı attınız abi? Sen mi attın? Hayır abi, sen bana yay attın. Sen bana yay atıyorsun. Sen bana yay atıyorsun. Sen bana yay atıyorsun lan. Lan sen. Abi ben şimdi sizin ne yapayım ya. Ben senin babanın, anneannenin, annesinin babasının adını öğreneceğim lan. Ben senin anneannenin babasının adını öğreneceğim. Sen görürsün. Siz görürsünüz. Neyse başlasın oyunumuz. Abi ya. Para bak. Elmas kılıç mı yoksa güç basılmış yay mı deseler ben direkt yay derim oğlum ya. Ben yaysız yaşayamam. Hah, hele şükür amına koyduğum çocukları da. Çok az ok var. Biz oğlum oksuz mu yay prosu olacağız? Biz kime şekil yapacağız lan? Tamam. Okumuz yok. Yay prosu. Bize bir tane ok lazım. Bir tane. Aynen kanka, yani bana bir tane yapsa yeter ya yani. Bir tane daha başka ne var ya? Tırtıl. Bir tane hele hepsini deviririz la. La bize bir tane yeter la. La siz kime şekil yapıyorsunuz la? Niye durmadan la diyorum la? La. Demir. Ay adam vurmuşum. Arkadaşlar görüyorsunuz bak ne kadar proyuz. At lan hadi. Ne gel oradan. Hadi abi gel oradan.
Adam kaçtı ya. Neyse abi biz demir toplayalım da bir tane kılıç yapalım, ne olur ne olmaz. Ya bize yeter de ama okumuz az. Okumuz olmazsa yay bizi abi yıllarca götürür. Okumuz bak. Okum abi bir sürü olsun. Zırha bile gerek yok abi. Hiç zırhsız bile dayanırım la ben. Yani videolarımı izledikçe öğrenirsiniz ve like attıkça. Lan sen kimsin lan? Sen kime ok atıyorsun lan? Sen kime ok atıyorsun? Sen kime ok atıyorsun? Ay arkadan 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 gömüyorlar. Önden de gömüyorlar her yerden. Arkadaşlar 3 dakikaya bir tane el sığdırabilir miyiz lan? Sığdırırız bence. Abi bu harita çıktı. Ha bu harita genellikle kısa oluyor. Ha, bilmem de uzun da olabilir ha. Neyse arkadaşlar. Uf. Çok konuşuyorum <clears throat> videolarda ben. Yani eğer bir YouTuber olmak istiyorsanız sesinizin kuvvetli olması lazım. Benim sesim kuvvetli ama yani geceleri pek kuvvetli değil. <clears throat> Yani şu an bile konuşamıyorum. Duyduğunuz gibi yarım yavlak. Yarım yavşak. Yani yarın yavşaktır. O yüzden biz seni alamayız. Ula benim yavşaklığım. Ha bunun yavşaklığıyla eşdeğer değildir uşağım. Ha bunun yavşaklığı birinci derecedir. Ha senin yavşaklığın 11. derecedir. Evet arkadaşlar bu yeri biz kazandık gibi geliyor. Yani şurada ok varsa bu el kesin bizde. İhtimalleri yok, kazanamazlar. Kim öldürdü lan? Vay abicim bak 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 bak. Bu arada arkadaşlar bazılarınız bilmiyordur, benim skin adı Royal Dragon.
Adamlar hep kaçtılar. Ha bak, ok prosu olduğunu gördüler. Herkes kaçıyor bak, görüyor musun? Şimdi abi bak çok kritik bir noktadayız. Tamam bak bu kadar basit. Şu an abi kimse bir ok prosuna yay atmaya cesaret etmez değil mi? Etmezsiniz değil mi koçlarım? Adamsınız koçlarım. Ama gerek yoktu ama yine de alayım. Heh.